Soracağım da müsait miydiniz acaba?
Evet, buyurun.
Şimdi örnek veriyorum, evleniyorsunuz ve evlendiğiniz kişi farklı bir ırktan, hiç fark etmiyor. Çerkez, Laz, Alevi, Kürt ve aileniz bu durumu istemiyor. Kabul etmiyor. Ne yapardınız?
Ailem kabul etmiyor.
Irkı farklı, bizden değil diyor işte, ırkı fark etmez.
Valla benim ailede sadece şey galiba. Evet, o dediğin saydıkların Çerkez bir de Kürt bir de Laz. Bu üçünü kabul etmez büyük ihtimal.
Da başka bir şey kalmadı zaten.
Yok ya, bizim ailede zaten İslamcılara karşı bile bizim sülale.
Oo, senin Allah yar ve yardımcın <laughs> olsun o zaman. Ne diyeyim, inşallah gönlüne göre birini bulursun.
Ya bu dönemde basit iş aslında ya. İslam dinine inanan kaldığını ben düşünmüyorum pek fazla.
Ya konumuz din değildi ama olsun.
Bile ben evlenirdim yani, sıkıntı yok.
Ha, anladım. Seviyorsam ölümüne diyorsun.
Evet, seviyorsan ölümüne, sevmiyorsan düğünüme yani.
Diyorsan düğünüme beklerim Rambo. Teşekkürler.
Aynen.
<laughs>